Dükkanı güzel bir şekilde yerleştirdik abi. Fakat şöyle bir şey var ki siparişleri yetiştirebilmemiz için birkaç işçiye ihtiyacımız var abi.
Bu havalar ne butik?
Nasıl?
Bu havalar ne böyle? İşçi lazımsa tamam alalım. Gazete ilan verelim alalım butik.
Tamam. Hemen yazıyorum gazeteye ilan.
Ahmet abi, merhaba abi.
Sinan gel buyur gel. Ne haber?
İyidir abi, ne olsun. Ben bir şey danışacaktım abi sana.
Tabii ne demek Sinancığım buyur.
Şimdi düğün var ya abi benim 2 güne.
Evet davetiyen geldi. Sağ ol, geleceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah abi.
Ya Sinancığım, bekarlığa veda partisi falan olacak mı acaba? Hani öyle bir şeyse yazacağım çünkü o yüzden not alacağım.
Ha. Yani kadınlar kına yaparken biz de burada toplanırız herhalde.
Ona da geliriz Sinan, ona da geliriz.
İnşallah.
Veda.
Ben bir şey isteyeceğim abi senden.
Ne demek Sinancığım estağfurullah yani elimizden gelen bir şeyse tabii. Nedir?
Abi sadıcım olur musun?
Sadıcın?
Abi sadıç böyle genelde yeni evlenenlerden seçiliyormuş ya.
Ya Sinan öyle bir şey dedin ki yani ben Allah gurur duydum yani.
Eyvallah.
Sağ olasın düşünmüşsün aklına gelmiş ama şimdi bizim işler biraz yoğun hani evde her yerde çalışıyoruz. Evde de biraz durumlar karışık hani. Yani çok sağ ol vallahi hani
Ahmet abi.
hakkını veremem ben Sadıç'ın efendim.
Yani yeni evli sadıç istiyor çünkü.
Oğlum sussana, ne diyorsun?
Abi şimdi Allah Allah bir dakika ya. Ne istediğini çok iyi biliyorum abi. Çünkü arkadaş yeni evlenecek.
Evet.
Siftah yok abi.
Oğlum ne diyorsun? Sussana ya. Aa.
Butik.
Efendim.
Gülme oğlum.
<laughs> Diye.
Gülme oğlum tamam ne gülüyorsun ya? Gülme bu gülünecek bir şey mi ya tamam.
Tamam abi affedersiniz.
Ha. <clears throat> Tamam hani mesele böyle akıl fikir sormak vermek almaksa sadıçlığa gerek yok Sinan. Hani sadıç olmadan da konuşuruz yani.
Eyvallah abi.
Evet.
Var da o gitsin ama.
Ha tabii tabii tabii.
Refik'ciğim çık dışarı canım hadi. Biz bir şey konuşacağız burada. Çık.
Butik.
Efendim.
Kaybol.
Ha?
Kaybol.
Ama abi bana her şeyi de ama buradan hemen bir an önce...
Butik kaybol ya!
Ahmet abi sen çok değiştin ama. Sen çok değiştin abi. Her şeye bağırmak bağırmak devamlı bir bağırıyorsun abi yani.
Affedersin. Kusura bakma. Biraz gerilmiş olabilirim. Sana sesimi yükseltmiş olabilirim ama yani bu seni kırmak için değildi.
Ha.
Kesinlikle değildi. Seni ne kadar sevdiğimi bilirsin.
Öyle mi?
Çok özür dilerim. Şimdi lütfen kaybol.
Tabii abi. Hiç sıkıntı değil. Hemen gidiyorum. Seninle de görüşeceğiz.
Nereye görüşeceğiz?
Bir ilan ver, ilan. Gazeteye ilan ver.
Vereceğim, ilan vereceğim zaten.
Gazeteye ilan.
Siftah yok diye ilan vereceğim.
Evet. <clears throat> Şimdi tabii senin soracakların vardır. Bir yerden de girmek lazım değil mi mevzuya? Çay içsek mi?
İçelim abi. Çay içelim abi.
İçelim, içelim, içelim. Çay. Sinan, sen anladığım kadarıyla karşı cinsle ilgili bir şeyler, hani onları merak ediyor. Sen anladığım kadarıyla galiba daha çok karşı cins derken gerdek gecesi. <clears throat> Değil mi?
Evet abi.
Gerdek gecesi. Şöyle, bir kadının en çok hoşlandığı şey nedir biliyor musun?
Nedir abi?
Nezaket.
Tamam ben naziyim zaten.
Her konuda nezaket.
Ha.
Her alanda nezaket.
Anladım abi. Nezaket.
Nezaket.
Başka?
Başka bu kadar. Hani bu kadar. Nazik olduktan sonra tamam yani.
Nasıl bu kadar abi?
Bu kadar Sinan. Şöyle yani nazik olacaksın. Tamam mı? Ona güzel sözler söyleyeceksin. Ayılık etmeyeceksin yani.
Ha.
Heyecanlanmayacaksın.
İşte abi ben onu beceremiyorum ki ya. Beceremiyorum.
Beceremeyecek bir şey yok oğlum yani. Güzel sözler söyleyeceksin.
Abi ben şimdi kızı ne zaman karşımda görsem iki kelimeyi bir araya getiremiyorum.
Evet.
Heyecandan böyle tutulup kalıyorum.
Şart değil oğlum konuşman. Unutma ki davranışların sesi konuşmanın sesinden daha yüksek duyulur. Önemli olan davranışlar yani. Bıdı bıdı konuşman gerekmiyor. Sen nazik davran, gerisi gelir yani.
Bu kadar.
Nezaket, samimiyet.
Nezaket. Samimiyet. Eyvallah abi.
Selamünaleyküm. Bir çay alabilir miyim ben Mesut?
Sana çay yok bileler.
Nasıl ya?
Nasıl nasıl ya? Sana çay yok.
Mesut'cum. Ahmet burada diye böyle büyük laflara gerek yok. Zaten canım sıkkın. Ver çayımı içeyim hadi.
Ahmet'le bir alakası yok oğlum. Nazlı bacımıza yapılmış bir yanlış, bize yapılmış yanlıştır, tamam mı?
Mesut veriyor musun şu çayı?
Oğlum sen gitsene ya, Alman karın demlesin sana çay. Gerçi Almanlar çay demlemez ha, sallama. Git o versin sana çayı.
Mesut sallayacağım bak şimdi seni. Ben boşandım abicim. Üstüme gelmeyin, uzatmayın. Ver şu çayı hadi.
<laughs> Geçti oğlum borun pazarı, süreçliğin Nürnberg'e. <laughs>
Ulan çok da umurumdaydı sanki. Gider Sami abi de içerim.
Hadi git git, anca gidersin. Yürü de ense tıraşını görelim. Allah Allah, adama bak be. Gitmiş Almanya'da evlenmiş o Helga mıdır nedir o kadınla. Gelmiş ondan sonra burada Nazlı bacıyla evleneceğim diye uğraşıyor bak. Bak bak bak, kurnaza bak kurnaza. Oğlum yakışır mı lan delikanlılığa bu? Ha? Yakışır mı lan mahallemize?
Mahallemizde çok ahlak abidesi çünkü değil mi? Ha? Pis dedikoducular. Her şeyi birbirinize yalan yanlış anlatıyorsunuz. Biz sevgimizde yanlış yapmadık kardeşim. Delikanlımıza da kimseye laf ettirmeyiz. Bunu da en iyi burada oturanlar bilir. Neyse. Eyvallah. Eyvallahımı da vermiyorum lan sana.
Senin de eyvallahına ihtiyacımız mı var lan bizim? Artist. Ergunt plak. <laughs> Adama bak ya.